Herkese merhabalar millet. Bugün G T A beş serimizin yeni bir videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda iki versus bir diğerlerini indireceğim. Şimdi burada koşacağız. Onlar bize roket yok, sniper'la olması lazım. Roket inşallah değildir. Sniper'la vuracak. Biz karşıya geçmeye çalışacağız. üç kişi de iyiyiz oyunda. Oo, vuracaklar gibime geliyor. Koş lan! Çelik yeleklerimizi fulleyelim. Kendini mi vurdu acaba? Abi ben buradan uçar mıyım? Uçarım lan. Heh, tamam, canımı aldık. Bunu buraya atmaları güzel. Lan! A F P S'ye geçeceğim. Böyle kontrol çok zor. Lan insene oğlum. Şurada. Şöyle bir hoplayalım. Burada hızlı. Abi orada çok açığım. Lan! Şöyle nişan alarak. Koş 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 koş. Bak şimdi oraya sıkarsa büyük bir ihtimal sıçacağım. O yüzden O yüzden ne yapacağım? Hayır be, vurdu be. Bunu bana yapmamalıydınız dostum. Bunu bana yapmamanız lazımdı. Güzel bir mod ya, çok güzel, ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Continue diyelim. Bu sefer ben onları vuracağım. Taklaya geleceksiniz oğlum. Bitirttirmeyeceğim ben sizi orayı. Bitirtirsem namerdeyim. Oğlum öyle demeyelim lan, şimdi bitirirler falan. Güzel bir sniper vardır umarım, değil ya. Bu tek atmıyor diye biliyorum. Şimdi arabaları ve şeyi iyi kullanmam lazım. Burada F P S modu asla. Vurdum mu? Vuramadım. Vuramadım. Hadi be. Nerede şimdi onlar? Şimdi onlar oradalar. Onlar oradalar. Biri gitti. Hehehehe. Aldım beyler. Şekil miyiz? Şekiliz. Kalmadılar değil mi?
Allah Allah. Şurada biri daha var diyor hala. Ne oluyor lan? Adam nerede oğlum? Ben görebilir miyim ki? Neredesin? Abi öyle malak gibi duruyor orada ya. Acaba duvardan geçiyor mudur ya? Abi herif malak gibi duruyor orada, yemin ederim ya. Son dakikalar mı yapacak? Ne yapacak bu, anlamadım ki. Trolüne mi girmiş? Bekleyeceğim. Zırh mı aldı orada? Öldü. Ne oldu ki acaba ya? Ne güzel gidiyorduk işte. Ben tek başıma ikinizi yeniyordum. Öyle. Tek baş ikiniz beni indiremediniz. Ben oradan karşıya geçtim. Ben ikinizi de indirdim. İşte bu Emre'nin gücüdür. Yine mi aynı yer? Aynı yer, aynen. Ha bu patlama yerleri nereden geliyor? Birbirlerine mi sıkıyorlar? Ne yapıyorlar? Bak direkt hiç şey yapmadan buradan bir uçalım. Araba geliyor, araba geliyor. Abi şimdi aşağıda cam var değil mi? Şu F P S'e geç abi. Aynen aşağıda cam var. Hop lan! Elektriğe düştüm salak gibi ya. Salak gibi elektriğe kafa attık ya. F P S modunda kontroller çok zor ya. Normal modda takılacağım ya. Sniper'a geçtik değil mi şimdi? Sniper'da indireceğim. Sniper'da iyiyimdir. Abi bunlar bak orada yine bir şey patladı ya. Oyunun başlarında sanırım öyle bir şey yapmışlar. Efekt olsun diye. Oraya bilerek bir araba koymuşlar patlatmak için. Oğlum geriye doğru koşuyoruz. Geriye doğru, geriye doğru. Tamam, biri uçtu. Hatta ikisi de uçmuş. Biri öldü. Biri de mi öldü? Bak geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam. Vuramadım. Arkalı önünü sıkıştırdım. See you later. <laughs> Abi nasıl müthiş kazanıyorum ama. Round winner. Bu biraz sürsün ya, ben sevdim bu modu. Continue, continue. Koşuş daha zevkli de. Yani çok şey yapmışlar. Zor. Aslında koşuş daha zevkli. Bunu aslında var ya sekiz dokuz kişi oynayacaksın. dört kişi gidecek, dört kişi sniper'la bakacak. Bak burada direkt atlamamız lazım. Çünkü onlar sniper alasıya kadar bizim ineriz yani. F P S modundan çık kardeşim, çık. Bak şimdi burada şöyle atlayacağız. Zıplayarak atlarsak ölürüz. O yüzden şöyle canımızı alalım şöyle. Tek tek ineceğiz abi. Taktik bu. Bu bir vurdu ama. Çok teşekkürler. Hemen şuradan gidelim headshot yememek için. Şimdi burada. Şöyle bir atlayalım. Arkamda yer mi vardı be? Öldük. Oraya bir geçemedik. Oraya bir geçemedik ya. Round loser mı dedi o? Ha, aynen la, round loser. Ya bunu da alıp diğerini kaybedersem onlar kazanacak. Ya yenmek çok zor be. Koşuşta daha sniper kolay. Her yerde patlayıcı falan var da. Koşuşta zor. Her zamanki gibi yine patladı. Aa, uçuyoruz. Of. Ah be. İkisi de fail. Şimdi bekliyorum sizi. Yapamadık. Biri öldü.
Diğeri, diğeri de mi öldü lan? Oğlum ne salak herifsiniz lan? Ben ateş bile etmedim ki, ben bir yere sıkmadım lan. Neyse koşuş geldi bana. Koşuş daha zevkli. Koşuş verin. Daha on dakika olmadı değil mi video? Lan! Lan! Nasıl bir salaklıktır bu ya? Oğlum ya. Oyunu mu kaybettik? Lan oyunu nasıl kaybettik be? Eşit gidiyoruz işte. Neyse güzel para da vermedi. Paraya da sevinecek bir şey yok. Evet abi. Nasıl rezil etti kendini. Like vereceğim ya. Çok çok beğendim. Şimdi bir free moda girelim ya da devam varsa devam edelim. on beş levelim daha ya. Çok eziyim. Arabayı çok güzel yaptım ama arkadaşlar arabayı gösterebilirsem bu videoda bir göstereyim. Ne ki bu? Replay diyelim, aynen replay çok güzel bir moddu. Replay diyelim, yeni bir yer seçmemize gerek yok. Böyle modları çok güzel oyunun ya. Birkaç kişi daha gelse daha zevkli olacak da. Yine geldik ölüm gibi olan beklemenin yanına. Aa, çok bekletmeyin.
Colonize Earth, zombies trying to feast on brains, monkeys spreading the plague, or children begging for a sip of water from your carefully hoarded supplies.
Invite players. Aa, jump. Ben başka davet edecek adam var.
They've all got to be suppressed, which is why our bulk buy discount is proving so popular on shells, as well as bullets.
İki kişi kaldı. Tamam, biri geldi.
When a million zombies come running over the hill, you'll be really pissed you didn't buy enough bullets.
Allah Allah, şey um, Station'dan birini davet edemiyoruz mu ya serverda?
When the apocalypse gets here, don't dial nine one one, dial three fifty-seven.
Aslında üç kişi de olur ya.
Ammunition, protecting your rights.
Evet evet, iki kişiye ihtiyacımız var.
one hundred point seven F M. This is non-stop pop.
Abi kimse gelmez bence ya. Benim düşünceme göre. Şimdi telif melif yemeyelim de kapatalım şu radyoyu. Abi gelip gelip giriyor bir tane abi. on saniye sonra başlayacağız zaten. Ya biri gelse de gelmese de başlayacağız. Ya tabii birinin gelmesi daha iyi olur. İki kişi koşarız en azından. Şimdi onlar geçecekler bu takımı, yine ben tek kalacağım. Ha ben bu sefer tek kaldım.
Reis. Lan lan oğlum bet verme lan. Şöyle yapalım. Ben readeyim ya, tamam. Bana fark etmez, isterseniz beş kişi gelin oğlum. Keşke bet verseydik, ilk sniper'ız. Abi gece daha enteresan olur ha burası. Ah be, vuramadım. Vurduk. Vurduk, birkaç tane vurduk. Birkaç tane vurduk. Şimdi o reis oradan atlarken vuramadık. Bir daha atlayacak. Yine vuramadım. Adama bir nevi yardım ettik. Şimdi onun üstünden tırmanırsa şurada bir headshot şansımız. Of! Of, bizim reis çok fena vurdu. Headshot attı. Adamsın lan. Şimdi biz iki kişiyiz. Bakalım iki, biz iki kişi olduğumuzda yenebileceğiz mi? Yeneriz ya. Ben zaten tek başıma o kadar ilerleyebiliyorum. Şimdi birimiz geriden gelmesi lazım. Ben bırakacağım ilk o gitsin. Bombalar falan, mayınlar hep o patlasın. Mayınlar falan hep onunla patlasın. Ben sonra gideceğim. Team'e yazabiliyorsak ben you go yazayım bir. Bu al. Bu team. Sen git dedim. Sensin lan na. Vurulmadı. Kardeşim bak. Lan onu vuruyor. Onu vuruyor. Öküz gibi vuruyor. O salak öldü mü lan? Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağız. Salak daha biz aşağı inmedik niye? Hayır. Hayır ya. Az daha yavaş. Just do it. <laughs> Bizim reis kurtulmuş. Hadi izliyoruz seni. Lan sniper. Oğlum o salak çok önceden sıkıyor lan bunlara. Of. Merminin gelişini gördüm. Abi burada durmadan koşacaksın ha. Ne yapıyorsun lan salak? Şimdi koş abi. Durmak yok. Koş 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 koş.
Ne salak adamsın oğlum ya. Of, böyle düşüş mü var lan? Öldük ya. Adam tek başına bizi dize getirdi ya. Ben çok salakça öldüm. Yani aşırı bir salaklık yüzünden öldüm. Neyse, sniper'da telafi edeceğim. Sniper'da alacağım oğlum. İlk oynadığım gibi oynasam ne güzel ya. Ta sonuna kadar gelmiştik. Ya sonu değil de bir yarılamıştık en azından. O kıyıda köşede başlatmayın. Ben böyle başlar başlamaz koşuyorum. F P S geçeyim mi ya biraz? F P S geçeceğim ya. Reis buradan atlayacak şimdi. Hadi bakalım. Yok lan, daha burada. Aynen daha burada. Yandık. Hadi be kardeşim. Atlayacaksan atla be. Öldü. Aa, nasıl ölmedi? Neyse, araba değiştirmek tek önemli. Şuraya yardım edelim. Burada bir bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı reis. Abi ses bana şu an var ya. Hadi abi, biz burada bunu koşarken alırız. Ben eminim alırız. Hadi koş. Abi ben, ben vuramadım. Sen ona kilitlen abi, ben buna bakıyorum. As. Tamam neyse öldü. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam oğlum. O on altı level olduk. Bu da güzel bir şey. Acaba nasıl yenilikler açıldı? Continue. Abi koşuşta biraz daha öne çıkmam lazım ya. Koşuş. Yavaşım biraz koşuda. Ya yavaş değilim de istediğim yere atlayamıyorum. Atlıyorum sonra ya ölüyorum ya da düşüyorum ya. Çok yiyorum şu an. Abi ben burada direkt koşacağım. Koş. Koş, bacağımıza sı sıkıyor ipneler. Bak bak şu düştükten sonra Ya salak, sen oradakileri niye patlatıyorsun şimdi ya? Lan bizim adam bana daldı. Hain. <laughs> Burada F P S'ye geçeceğim ya. Bir şeye basıyoruz iki saat. Oğlum ucundan sıyırdı gibime geliyor. Lan salak. Şu an iyiyiz. Lan görüyor. Şu patlasın. Geçeceğim. Lan oğlum. <laughs> Çok dengesiz gidiyor ya. F P S geçmem lazım. F P S'e geçmem lazım koşuşta ya. Bir sağa basıyorum yirmi metre sağa dönüyor ya. Koşuşta F P S'e geçmem lazım. Şu roundu bitirdikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bak şurada bir yerde bir patlama olmuş. Sniper olacağız, koşucu olacağız. Eğer ikisinde de yine bir biz alıp bir o alırsa. Lan oğlum yine mi? Yine mi? Yine değil. Sen gel abi oraya, sen gel abi. Of, vurdum gibime geldi ama vuramadım ya. Sen niye bekliyorsun ki bu kadar anlamadım. Kendini öldürdü o da ya. <laughs> Çok saçma bir bölüm oldu ya. Bir biz kendimizi öldürüyoruz, bir o atlıyor kendi ölüyor. Saçma sapan işler ya. Bitti. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bu da karşı rakipteki arkadaşımıza hediye olsun. <laughs> Tam da yerine denk gelmiş. Ha, bu arada hemen buradan çıkayım ben. Şey, arabayı göstereceğim. Güzel bir araba oldu sanırım. Sizin, sizden de birkaç şey istiyorum. Yorum istiyorum, arabayı nasıl yapabilirim diye.
Buradan kusura bakmayın, free moda geçeceğim. Aslında hepimiz free moda geçtik. yirmi iki saniye free moda geçmek için çok fazla bir zaman ya. Diğer arkadaşımız seçmedi. O seçse hemen geçeceğiz. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Neyse geçtik artık. Free moda geçerken de bir, bayağı bir <laughs> bekletecek. Oyunun kuralında var o ya. Bekletmeden duramıyor. Ama altmış dört gigabayt bir oyun için <laughs> o kadar da olsun biraz ya. altmış dört gigabayt nedir? Hadi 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 hadi. Biraz bekletiyor ya. Aslında biraz değil, bayağı bir bekletiyor. İnsanın çok canını sıkan bir bekleme bu ya. Hadi da. Hadi. <laughs> Sanki hadi deyince başlayacakmış gibi. Zaman tuttum, bakalım kaç dakika var. Zaman tuttuğum zaman başladım ben. İşte arabam orada duruyor. Arkadaşlar araba nasıl? Kirlendi biraz ha. F P S'leri biraz F P S count'ta göstermiş oluruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın ve takipte kalın.